Şimdi burada yatan 32'lik borum var ya. Bunu şu arılığın arka tarafından geçireceğim. Bunları da söküp oradan buraya vereceğim. Artık burada herhangi bir boru kalmayacak. Şu hemen deponun oraya da bir tane çeşme bağlayacağım. Şimdilik elle açıp kapatacağım. İlerleyen zamanlarda dediğim gibi o verve mi şey var, otomatik musluklar var. Onlardan bağlayacağım. Gece sulaması yapılacak. Bu bölüm için sadece bir tane. Yaklaşık 50 tane ağaç burada var. 50 tane diğer tarafta var. Oraya ayrı bir musluk sistemi yapacağım. İşte çimler, ağaçlar var şurada. Oraya da yine 2'ye ya da 3'e böleceğim. Evet, yakışıklıdayız. 10 tane dirsek, 2 tane 32'lik kör tupa. Arabada da 100 metre 32'lik sulama borusu var. Şöyle köşeler, dirsekler, o şeyler sulama cihazları için vanalar, T'ler.
Ben sana bana getirdim abi.
Şunlar o vervelerin altına takmak için.
3 bölü 4 o bana var diye eksik yazmadım.
Çünkü 32'lik kangalla devam edeceğim. Bu da üstten giriş. Yani üstten giriş üstüne şu şekilde vana olacak.
Tamam, kalle mi?
Musluk yapmayacağım yani.
Kalle mi?
Musluk sistemi olmayacak.
Yazalım abi.
Evet, şu şekilde damlamalı olan versiyonundan aldım. Bir 50 metre kadar. Bu ufak bir bostanım var, orada kullanacağım. Bu da o damlama sistemi ve sulamaları, fiskiyeleri güncelleyeceğim için birkaç parçaya böleceğim yeterli tazyik olması açısından. Dolayısıyla 100 metre. Şimdi ben bunu bir açayım, sereyim. Çünkü böyle düzgün olmuyor. Bir dümdüz hale gelmesi lazım borunun. Boru şöyle bir gün duracak, düzelecek. Yoksa iş yapamıyorsun. Evet, şöyle tam şuraya, tam tamına şuraya. Zaten bir tane hat gidiyor. Bu iptal olacak. Dümdüz karşı tarafa iki tane yeterse boru iki tane gidecek. Buradan bir tane buraya gidecek. Buraya 3 tane o verveden aldım, sipariş verdim. Akıllı su musluğu gibi bir şey ayarlıyorsun. İstediğin saatte çalışıyor. 3 tanesi bu bölüme yeterse, nasip olursa 3 tane ile bitireceğiz. Bir tane de ileride depolarımın olduğu yerden şu bahçeyi sulayacak. Damlamayı çalıştıracak. Yaklaşık 50 ağaç var. Buradan da devam ediyor. Bu 60 tane ağacı o cihaz sular mı? Göreceğiz. Bilmiyorum, bakacağım artık duruma göre. Ama onun sistemini şu arılığın, şurada arılarım var ya, hemen oraya bir yere bağlayacağım. Burada 3 tane olacak. Ama 4 tane varmış gibi sistem yapacağım. Kör tapa atacağım. Eğer olmazsa yanına bir boru daha ekleyeceğim. Hadi başlayalım bakalım operasyona.
Şurada da havuzun duş bölümü var. Buraya şimdilik geçici olarak bağlayacağım cihazı. Ama burada iki başlı olacak. Burada ve burada. Burada da bir cihaz olacak. O da şu orta bölümümde su tesisatı yok ya da ileriye çektiğim su buraya basmıyor. Burası ve şuradaki işte ortancaları vesaireleri sulayacak. Tam şu göbeğe bir tane 360 derece fiskiye koyacağım. Yani ne oldu? 3 burası, 4 bura, giriş 1, bir tane de buraya 6 tane cihaz olacak. 5 tane aldım. Bakalım, deneyeceğiz. Şimdi ne oldu? 2 tane boru gidiyor. Tabii bunları hep birbirlerine sonra cırtlayacağım. Şu T iptal oluyor. Buraya bir ek atacağım. Şuna da tekrar bir tane şu bölüme çekeceğim. Ondan sonra şimdi bunu şöyle devam ediyor. Sağa döndürüp devam ettirelim. Hiç ek yapmamıştım 32'liye. Şimdilik böyle bir parça takacağım. Şimdi buraya bir tane şunu iptal edeceğim. Bu boru zaten dediğim gibi burada işte arabayla falan buraya girmem gerekiyor. Bunu karşı tarafa köşeye aktaracağım. Bunu ters çevireceğim yani damlama sistemini. Zaten bu da artacak boru. Şöyle buraya bir tane şimdi bunu sonlandırıyorum. Çünkü bunun üzerinde halihazırda fiskiyeler var ve sulamalar var. Bir de buralara da komple meyve ağaçları gelecek. Bir tane dirsek var. Bir tane kör tıpa var. Bunu şimdi şu gelen halihazırdaki T'yi sökeceğim. Kör tıpayla bağlayacağım. Yeni çektiğim boruya da köşe atacağım. Bunlar kangal ekipmanları, kangal boru ekipmanları diye geçiyor. Yani bunlar pratik kullanması kolay. Yalnız çok fazla yüksek basınçlara dayanamıyor. Yani 5-6 bar, 5-6 bar falan basınçta sürekli sabit bunlarla iş yapamazsınız yani. Bir ev tesisatı çekemezsin. Ama bahçede vesaire ideal. Bir de boru da çok önemli. Şu boru o kadar kaliteli değil mesela. Çabuk bükülüyor. Biraz daha ince. Şu boru biraderin güzel su plastik. Bu kaliteli bir malzeme. Bükülse de kırılmıyor. Yumuşak yani bayağı bir dönüyor. Bu öyle değil. En ufak şeyde bükülüyor. Şimdi şu T'mizi şuraya değil. Şunun yeni boruya atalım. Bunu da körleyelim, devam edelim.
Şimdi 12 tane hazır. Şöyle hepsi. Bunları şimdi yatayda yatıracağım. İki tarafına ağırlık vereceğim. Hatta 3 ortaya da basacağım. Düz dursun diye. Yoksa bu şekli düzgün çıkartamam. Şöyle bir saat falan kalacak. O arada da hava kararmış olacak. Ben bunun en son bitmiş haline şöyle malzemeler var. İşte dirsekler var. T'ler var pardon. Şunlar T'li. Bu 19'luk delikli damlama diye geçiyor. Deliksizleri de oluyor. Ona minik damlatıcılar takıyorsun. Bunları da şöyle T'ler var. Şeyler var. Vallahi 10'ar tane aldım. Nasıl yetecekse 10 tane. Olduğu kadar. Hadi bakalım. Şimdi dostlar, otomatik sistem kargoda gelecek nasip olursa. Yalnız gittiğim sulamacıda aynı üründen vardı. Benim biraz daha uyguna geldi. Bir de taksit vardı Trendyol'da. Dolayısıyla onun sistemini gördüm. Şimdi cihazın üstten girişi, onda dişi, erkekle böyle yukarıdan aşağı gireceğiz. Dolayısıyla bir T böyle gelecek, bir T böyle gelecek. Buradan çıkan T'nin altına vana koyacağım. Yani normalde şu şekilde bir sistem yapacağım. Buradan buraya bağlanacak. Buradan da PPRC ile aşağı inecek. Sulama cihazı şurada olacak ve yan yana ip gibi dizeceğim nasip olursa. 4 tane varmış gibi yapacağım. Bir tane de yedek tutacağım. Buraya kör tıpa bağlayacağım. Şimdi başlayalım. Isıtıcımız ısınıyor. Elimde şey boruları var. Çıkma borular vesaireler de var. Kullandığım, kalan, kestiğim, ileride lazım olan dediğim. Kangal boru çektim. Bu da şöyle dişi sistem. Bu da onun altına girecek ve kangalla köşeyle 3 tane vereceğim. Dediğim gibi bir tanesi yedek. Şimdi ben sistemi hazırlayacağım. Bir ışık sistemi kurdum. İşte gece boş durmayayım, en azından bu parçayı çıkartayım. Çünkü orada ya şöyle nereden baksan yine 1-2 saat uğraşacağız bunun için. 1 saat uğraşacağım. Hani orada vakit kaybı olmasın, zamandan kazanalım diye. Başlayalım şimdi.
Şimdi benim gibi normal titiz biri bunları böyle yapmaz. İşte acemilik. Hepsi aynı yöne bakacaktı. Ters yaptım. Artık iki şöyle, iki böyle, böyle bir katma değer yaratmış olduk boru sektörüne. Şimdi şunları bu şekilde hazırladım. Şuralara şöyle 5'er santimlik ek yapacağım. Diğer makineye bağlanıp üzerine yaptıktan sonra buraya koyacağım için onları buraya montelemeyeceğim ama yeri hazır olsun. Onları bir atalım. Evet arkadaşlar. Bir gece operasyonu daha bitmiştir. Şöyle dik baktığım zaman şunun kafası hafif eğik. O kadar olur, nazarlık. Şimdi bu hazır sistemimiz. Artık bunu şey zamanı kullanacağım. Şimdi musluklar gelince. Şimdi bunu buraya koydum. Yalnız ben sistemi buradan buralarda 25'e dönüşüyor diye biliyordum ama daha ilerideymiş. Neyse, borularım burada, artık buna bir şekilde ayarlayacağım. Şöyle bir parça var. Bu 20'lik dönüyor. Şu 32'liği 25'liğe çeviren parça. Hani tek taraflı da olur. Öteki tarafa kör tıpa yaparım ama sağlamlık olsun yani. Düzgün dursun üzerinde diye. Olmadı şuna şöyle çeviricilerden elimdeki parçaları getirdim. Çeviricilerle iki taraflı yapmaya çalışacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi suyu açtım. Herhangi bir yerde sağda solda kaçak gözükmüyor. Tabii şu an basınç yok. Vanaları sırayla kapatacağım. Yani şu an 4 tane çeşme açınca bu şekilde bir su akışı var. Şimdi sırayla kapatalım. Operasyon tamam. Deponun çıkışına, hidrofora girerken bir tane filtrem var, onu koyacağım. Hidroforun çıkışına benim sondajda kum filtrem vardı. O sistemi yapacağım. O 63'lük, 63'lüğü 50'liye çevireceğim. 50'liği tekrar 32'liye çevireceğim. Orada biraz teferruatlı iş var. Oraya geçelim. Yoksa bunlar damlama sisteminde bu kumu gördünüz. Mümkün değil. Hemen tıkar yani. Şimdi oraya geçelim. Şu şekilde şuraya monteleyeceğim. Şimdi bu Evet dostlar, şimdi bunun üzerinde tam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, bununla birlikte 9 tane böyle civata var. Kaçırılması mümkün değil diyecektim. Tam şuradan bir damla bir damla, hiç önemi yok. Ama ben ona müdahale ederim. Şimdi de edebilirim belki. Her neyse. Şimdi kum filtresi için çok geç oldu saat. Ben kuracağım gece. Ama gündüz vakitlerinde çekerim. Ondan sonra diğer işlerimize devam ederiz. Şimdi kum filtresini çıkarttım. Hem karanlık oldu, çalışamadım. Bir de kalkmıyordu. Meğersem içerisi kum doluymuş. Ters çevirdim ettim ama şöyle aydınlık bir yerde tekrar şöyle içini gösterebilir miyim? Bir arkadaş şey demiş. İçini gösterebilir misin diye. Şuradan suyu alıyor. Şurada delik var ya. Buradan giriyorsun. Bu böyle hareketle bunun içinde dönüyor. Döndüğünde de kumu aşağı yayıyor. Bak şuraları gör. Netlesin de. Bu filtreyi komple bir temizleyeyim. Hidroforun çıkışına bağlayacağım. Burada bütün ekipmanlarını bağlayacağım. Operasyon tamam. Şurada bir kaçağım var. Çeşitli yerlerde kaçaklar vardı. Hallettim. Herhalde şunu bir 3 saatimi aldı. Şu an saat 1'e geliyor. Şuradaki falan borular kaçırdı. İşte oraya değişik elimde varmış. Allah'tan böyle değişik bir şey yaptım. Operasyon. Şu an herhangi bir sızıntım yok. Allah'ın izniyle inşallah da olmaz. Allah razı olsun. Yani günde belki 50 tane yorum geliyor. İşte bunun 4'ü 5'i eleştiri oluyor. Yani niye şöyle yapmadın, niye böyle yapmadın diye. Ben hepsine tek tek cevap veriyorum. Yani 50 tane, 1000 tane gelse belki atlarsın ama bunları görüyorsun yani. Açıp tek tek yazıyorum. Tam videoyu izlemiyor, yorum yapıyor. Anlatıyorum. Kimisi işte fikrini söylüyor. Kesinlikle hepsinden abi 7'den 70'e açığız yani. Herkesin fikri. Çok da işe yarayan oluyor. Yönlendiriyorlar. Şöyle yap, böyle yap diye. Her şeyi bilemeyiz. Her şeyi de bilmiyorum öyle yaparak öğreniyorum. Yani ben bunu hayatımda ilk defa yaptım. Ya kimisi de böyle kızıyor. İşte kıyafetle ilgili bir şey söylüyor. Tek tük ama. Yani atıyorum 50 kişiden biri. Kimisi işte trip atıyor. Bir tane bayan yazmış. Baylar ve baylar demişim. Ondan sonra işte kadınlar her şeyi yapar. Oradan oraya nasıl bağladın? Yani yapacak bir şey yok yani. Bundan sonra baylar ve baylar yok. Dikkate aldım yani. Ama dediğim gibi bu tarz videoları zaten full erkek izliyor. %90'ın üzerinde erkek izliyor. O videoya mı baktım, yanlış mı baktım? %95 erkekti yani. Evet, ürünler geldi 5 adet. Hemen açalım, hava kararmadan montajını yapacağım. Şunlar o zımbırtıları borulara bağlamak için. Şöyle.
Aynen. Benim sistem 25'lik sistem, boru sistemine yapacağım. Altta da bunun bu erkek dişisini almıştık şey için, kangal boru için. Artık bunu kullanmasını bilmiyoruz. Pil göndermemişler herhalde. Aynen, pil yok. Bunların hepsini yan yana dizelim. 3 tane bağlayacağım zaten şimdi. Ayarlarını yapıp test edelim. Bir dakika dedim. İptal ediyorum. Allah'ım sen bu Çinlileri bizim başımızdan eksik etme ya Rabbim. Şimdi ben şu sistemin altını hemen hızlıca, hızlı çekimde çekeyim. Bağlayayım. Artık gündüz vakti tekrar devam ederiz.
Dostlar operasyon tamam. Bayağı da geç oldu. Bunları artık test ettikten sonra bugün şimdi test edeceğim. Gündüz vakti gösteririm en son halini. Evet dostlar, uzun zamandır çekmeye çalıştığım videonun nihayet sonuna geldim. Hemen kısaca ayarlarından bahsedeyim. Pille çalışıyor zaten. Bu bir seneye yakın gidenler oluyormuş. Zaten alıcı da öyle söyledi. Öncelikle OK'ye basıyorsunuz. Şu an saat gündüz işte öğlen 12 diyor ama değil. Farz edelim saat 12.54. Ben diyorum ki saat 12.55'e bakın aşağı yukarı gidiyorum. 1 dakika boyunca istersen 2 dakika su verebilirsin. Ayarlıyorsun. Ben şu an deneme amaçlı olduğu için 1 dakika ayarladım. 4 saatte bir, örnek veriyorum 12 saatte bir ya da günde bir olayları var burada. 12 saatte bir diyorum. Program istersen off olursa hiç aktif olmuyor. 10'da duracak. Bastığım zaman OK'ye ayarlandı. Şimdi saat 12.55 olduğu zaman start verecek suya. Evet dostlar, şu an 1 dakika boyunca çalışacak ve otomatik kapanacak. Ben şimdi durdurmak istiyorum. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.